Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayım. Okulda birinin seni sevdiğini nasıl anlarsın? Okul arkadaşının senden hoşlandığını anlamanın beş yolu. Ben her zaman sınıf arkadaşlığının sevginin en saf biçimlerinden biri olduğuna inandım. Karşılığında hiçbir şey beklemiyoruz. Sadece ihtiyacımız olduğunda birinin yanımızda olmasını bekliyoruz sadece. Peki yıllardır tanıdığımız okul arkadaşımız hoşlantı belirtileri göstermeye başladığında ne olur? Ya da kendimizi bir arkadaşımıza farklı gözlerle bakarken bulduğumuzda? Bir araya geldiğimizde birden kalp atışlarımız hızlanıyor, kahkahalarımız artıyor, konuşmadan bakıştığımız anlar yepyeni bir anlam kazanmaya başlar. Okul aşkı karşılık aldığınızda size hayatınızın en güzel dönemini yaşatabilir. Tabii öncesinde karşınızdaki kişi henüz size açılmadıysa onun hareketlerine dikkat ederek senden hoşlanıyor mu, seni uzaktan bakışlarla seviyor mu anlayabilirsin. Haydi bakalım, okul arkadaşının seni sevdiğini gösteren beş işaret neymiş inceleyelim arkadaşlar. bir. Size her zaman zaman ayırır. Arkadaşlar birbirlerini sık sık görseler de ne kadar meşgul olurlarsa olsun birbirinin size her zaman zaman ayırmasında özel bir şey vardır. Bu onun önceliği olduğunuzu gösterir ve bu da onun size karşı daha derin hisleri olduğunun açık bir işaretidir arkadaşlar. Aşık birinin yoğun bir programı olsa bile takılmak, konuşmak veya yardım etmek için her zaman müsait olduğundan emin olması sizi sevdiğini gösterir. Bu onun için çok şey ifade ettiğinizin bir onayıdır. iki. Seni etkilemeye çalışır. Seni tekrar tekrar etkilemeye çalıştığını fark ettin mi? Belki sizi güldürmek istiyor veya sınıftayken sevdiğiniz müzikleri çalıyor. Sizi etkilemek isteyen bir arkadaşınız çoğu zaman romantik duygularını gizler. Bunlar sizin gözünüzde özel bir yer almaya çalıştığını gösteren küçük hareketlerden biridir. üç. Sizi fetheder. Bunun en belirgin işaretlerinden biri sınıf arkadaşınızın sizinle her fırsatta flört etmeye başlamasıdır. Dokunuşlar, bakışlar ve küçük sevgi hareketleri onun bir arkadaştan daha fazlası olmak istediğinin açık bir işaretidir arkadaşlar. Belki sana nazikçe sarılır, elinize dokunur ya da binlerce kelimeden fazlasını anlatan derin bir bakış atar. Bunlar göz ardı edilemeyecek ve romantik duyguları açıkça gösteren sinyallerdir. dört. En büyük sırlarını size anlatır. Çünkü sana güvenir. En derin sırlarını ve kişisel hikayelerini paylaşmaya başladığında bu size daha derinden güvendiği anlamına gelir. Bu güven çoğu zaman sevgiye dönüşür. Çünkü kişi size daha da fazla bağlanmak ister. Güven her iyi ilişkinin temelidir ve birbirinin en derin düşüncelerini ve duygularını size açması size hayatın önemli bir parçası olarak gördüğünün net bir işaretidir arkadaşlar.
beş. Kimya fiziksel görünümün ötesine geçer. İki kişi arasındaki gerçek kimya fiziksel görünüme değil, derin bir bağa ve anlayışa dayanır. Aranızda fiziksel çekiciliğin ötesine geçen bir kimya varsa o zaman duygularınız muhtemelen daha derin olacaktır. Bu kimya kelimelerin her zaman gerekli olmadığı doğal bir bağlantı hissinde kendini gösterir. Çünkü birbirinizi kelimeler olmadan bile anlarsınız. Yüzeysel özelliklerin ötesine geçen gerçek bir bağa dayanan derin bir duygusal bağdır. Bir arkadaşlığın daha büyük bir şeye dönüştüğünün işaretlerini tanımak çok önemlidir. Okul arkadaşınızda bu işaretleri fark ederseniz ilişkinizin bu yeni boyutunu keşfetmeye değer olup olmadığını düşünmenin zamanı gelmiş olabilir. Arkadaşlıktan doğan sevgi genellikle güçlü ve derindir. Çünkü karşılıklı saygı ve anlayışa dayalıdır. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere okulda birinin seni sevdiğini nasıl anlarsın konusuyla ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer beni çok memnun edersiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.